Hünerli Dolandırıcı, 1850'lerde gizemli Avustralya atmosferinde geçen bir aksiyon gerilim dizisidir.
Dr. Dawkins, you've recently joined us in the land of the Misbegotten.
Just as a surgeon, Lieutenant.
Hikaye, ünlü hırsız Dodger'ın cerrahlık mesleğiyle suç dünyasının arasında sıkışıp kaldığı gizemli çift hayatını anlatıyor.
And before then?
Escaped convict playing doctors now.
Dodger, suç dünyasının cazibesine karşı koymakta zorlanırken, aynı zamanda toplumun beklentilerine
That's got to be an issue were it ever discovered.
Snatch the rubies, happy days.
uyum sağlamaya çalışır. Dizide Lady Belfac'ın ortaya çıkmasıyla birlikte, Dodger'ın hayatı beklenmedik bir
One word gets out about our past.
You could break from your life of thievery.
şekilde değişir.
My thievery has been very occasional.
Lady Belfax, Dodger'ın karşısına çıkan önemli bir tehdit olarak karşımıza çıkar.
If you have any ambition, then you have to fight for it.
Bu çekişmeli atmosferde, Dodger kendisini suç dünyasına geri dönmek zorunda hisseder.
Noose has been strung. Sometimes
Hünerli Dolandırıcı, aksiyon dolu sahneleri ve gizemli atmosferiyle izleyicilere heyecan verici bir deneyim sunuyor.
we must hurt in order to heal.
Dizi, Charles Dickens'ın klasik hırsız karakterini egzotik bir mekanda modern bir bakış açısıyla ele alarak, izleyicileri sürükleyici bir maceraya davet ediyor.
Terribly exciting. It is a little. Dr. Dawkins, you've recently joined us in the land of the Misbegotten.
Just as a surgeon, Lieutenant.
And before then?
Escaped convict playing doctors now. That's got to be an issue were it ever discovered.
Snatch the rubies, happy days.
And if one word gets out about our past.
You could break from your life of thievery.
My thievery has been very occasional.
If you have any ambition, then you have to fight for it.
The noose has been strung. Sometimes we must hurt in order to heal.
I think it's terribly exciting. It is a little.